Kanka benim şu siviti ne zaman vereceksin ya?
Ne? Sivit mi kanka? Sen bana ne zaman sivit verdin ya?
Lan geçen sene verdim var ya.
Güzel şey seni ya. Onu tanısan kanka, o sivit öldü öldü. Kuzenimi her gün o kadar çok özlüyorum ki. Bugün yine kahve içmeye gittim. Verdiği tepki şu. Her gün bize mi geleceksin? <laughs> Güzel şey seni ya. Pardon da ben senden başka kimle kahve içebilirim? Ya da canım kuzenim, bu yeni aldığın tişört çok güzelmiş. Bir kere giyebilir miyim? Kime diyebilirim? Sen benim best friendimsin. Senden başka kimseye gidemem. Ya ben bu okul müdürünü anlamıyorum. Kafayı yiyeceğim ya. Diğer okullara bakıyorum. Yurt dışına, yok başka bir yere, yok ora bura geziye gidiyorlar. Ya bizim okulun okul gezisi yapmasını da geçtim. on dakikalık teneffüsü daha ne kadar düşürebiliriz diye düşünüyorlar ya. Okul müdürüne göre bizim bahçede gezmemiz bile bir okul gezisi. Of ya, banyo yapmaya o kadar çok üşeniyorum ki. Keşke çamaşır makinesine girip yıkanabilsem. Çok güzel olurdu. Bugün okula sözlü çalışmadan gittim. Dedim ne olsa bizim sınıfın inekleri çalışır, bize sıra gelmez. Ama demez olaydım. Bir kişi bile çalışmamış, bir kişi bile kalkmadı. Hoca hemen. Ha, parmak kaldıran yoksa listeden seçiyorum. Ay bu listeden seçmek de çok güzel. Acaba kim çıkacak? <laughs> Güzel şey seni ya. Pardon da hocam. Ya sayenizde ders boyunca bilmediğim tüm sureleri ezberledim ya. Ya bu sözlü için o kadar saçma bir şey ki vazgeçin. Ya o kadar kişi arasında listeden nasıl ben çıktım ya? Ben de isterdim matematik, Türkçe, fen doksan olsun. Ama hayal kurarken bile yüz diyemiyorum lan. O derece kötüyüm. Ya bir sınavdan düşük alıyorum. Bir bakıyorum hoca bağırmaya başlıyor. Günlük hayatta bunlar işinize yarayacak ama siz çalışmamaya devam edin. Güzel şeysin ya. Pardon da hocam. Ben markete ekmek almaya gittiğimde bana marketçi dayı iki x artı üç şey tuttu mu diyecek. Yok, gratis'e parfüm almaya gittiğimde oradaki çalışan görevli bana şunun içinde şu element var mı diyecek ya. Benim günlük hayatımın neresinde işime yarasın ya? Oo kanka çantanı bir kere versene takayım be.
Al kanka.
Oo kanka şapkanı da ver takayım.
Al kanka bunu da.
Oo kanka gözüme kıyakmış ver de takayım.
Ya sen benim neden bütün mallarıma çöküyorsun ya?
Güzel şey seni ya. Pardon da sen benim neden kankamsın? Senin eşyalarına çökemeyeceksem kimin eşyasına çökeceğim? Başka biriyle kankalığı nasıl söyleyebileyim yani?
Al al beni de al al.
Ya ben bu matematik dersini vallahi billahi anlamıyorum ya. Ahiret soruları matematik sorusunun yanında daha kolay kalır. Ya böyle bir soru sistemi, böyle bir ders sistemi olamaz ya. Sınavda bana gelmiş X'i Y'ye verdiği değeri soruyor. Ben de cevap olarak hani dedim ki X Y'yi aldatıyor. Z ile beraber, o yüzden Y'ye değer vermiyor yazdım. Beni disipline gönderdi. E filmlerde hep böyle oluyordu. Şimdi ben nereden bilebilirim ki verdiği değeri? Yok ben çözemiyorum ya. Bende bir sıkıntı var. Arkadaşlar evde sürekli canım sıkılıyor. Ben de şimdi gidip kardeşime çatacağım. Hadi gidelim. Ana. Arkadaşlar bu çocuk uyanmıyor. Uyan artık deli gönlüm. Uy. Pizzalı çoraplarımla savaş. Ne yapayım? Ya alt tarafı bir okuma yazma öğrenecektik. Konu nerelere geldi? Yok sekizinci sınıf, yok dokuzuncu sınıf, yok onuncu sınıf. Ben okuma yazma öğrendim. Daha benim okulda ne işim var? Neymiş? Bunlar bize hayatta lazım olacakmış. Bak bak bak. Güzel şey seni ya. Pardon da X ve Y'nin çarpımı benim hayatımın neresinde lazım olacak hocam? X çarpı Y eşittir Z. Vay canına. Hocam bu benim hayatım boyunca çok işime yarar. Daha çok anlatın, daha çok. Okulda on dakikalık teneffüste saklambaç oynardık. E, üzerine bir de yakalambaç oynardık. Şimdi teneffüse gitsem mi diye düşünürken on dakika bitiyor ya. Ya şimdi ben bu hocaları hiç ama hiç anlamıyorum. Sınavda adını yazana beş puan veriyor. E ben de yirmi kere adımı yazdım. E bana yine beş puan vermiş. Ya ben nerede hata yapıyorum ya?